Herkese merhaba, ben Mert Büyükçınar. Bugün Mersin Mezitli Tece Deniz Mahallesi'nde 100 metrekare neti olan 3 cepheli 2+1 dairemin çekimine geldim. Üstelik 100 metrenin içerisinde balkonu da 2+1'in içerisinde oda olarak saymıyorum. Balkonunuzu ayrı bir balkon olarak sayıyorum. Günümüzde yapılan 2+1 dairelerde ne yazık ki sadece Fransız balkon ve arkada küçük bir çamaşır balkonu oluyor. Bu binamız yaklaşık 4-5 yıllık bir bina ve buranın balkonu teras şeklinde ve çok kullanışlı. Burayı da bir oda olarak sayacaksam 2,5+1 olarak bu dairemi tanıtabilirim. Bilginiz olsun. Şu anda TC'deyim, merkezi konumdayım. Denize ortalama 500 metre mesafedeyim. Binamız 14 katlı, dairemiz ikinci katta, güney, kuzey, batı cepheli. Hemen size buradan peyzajımızı göstermek istiyorum. Havuzlu, açık otoparklı, mangal barbekü alanı var, kamelyası var ve full jeneratörden oluşuyor. Evet, buyurun dairemizden içeri geçelim. 100 metrekare 2+1 daire günümüz koşullarında ne yazık ki çok yapılmıyor. Genelde yapılan 2+1'ler 70-80 metrekare genişliğinde oluyor. Üstelik bu dairemizdeki güzel bir şey de bu arada fiyatımız 72 bin euro. Dairemizdeki güzel detaylardan bir tanesi de videoda gördüğünüz bütün eşyalar dairede kalıyor. Örneğin Vestel'in inverter marka kliması hiç kullanılmamış, dairemizde bırakılacak. Salon mutfak alanını görüyoruz. Burada 5 yıl önce, 4-5 yıllık binamız, 5 yıl önce ada mutfak modası yeni yeni çıktığında bu proje ada mutfak uygulamasını yapan ilk projelerden bir tanesiydi. Hemen burada Samsung marka bir çamaşır makinamız var. Vestel marka buzdolabımız var ve ankastre setimiz, üçlü ankastre setimizde Kumtel marka spot ışıklar avizelerine kadar yapılmış ve dairede bırakılacak. Bu arada sıcak su için termosfonumuz da var, bilginiz olsun. Ufak tefek eşyaları ekleyip yeni eşyalar bu arada, bilginiz olsun. Bu dairede yaşamaya başlayabilir veya kiraya verebilirsiniz veya belki de yazlık olarak kullanabilirsiniz. Evet, geldik dairemizin girişine. Dairemizin girişi hemen burada sağ tarafımızda 4 kapaklı bir vestiyer alanı var. Daireden içeri adım attığımızda bizi koridorun karşılaması da çok güzel bir olay. Hemen koridordan devam ettiğimizde birinci banyoyu görüyoruz. Birinci banyo diyorum çünkü dairemiz iki banyolu. Ebeveyn banyomuzu da birazdan göreceğiz. Hemen banyomuzun karşısında çocuk odası var. Buraya bir baza alırsanız çalışma masası ve kıyafet dolabını mülk sahibimiz almış. Buraya bir baza alırsanız bu odada bu eksimiz var. Hemen arka balkonumuz kuzey cephede. Arkada kiler bölümü olarak da kullanacağınız balkonda bir alan var. Bilginiz olsun. Bu arada burada 7. kat dairem de var satılık. 2. kat dairem de var. Aynı binada 2 dairem var. Bu dairemin fiyatı 72 bin euro. Diğer dairemle ilgili fiyat çalışması yapıyorum henüz. Evet, geldik çocuk odasından yatak odası bölümüne. Yatak odasında gördüğünüz gibi baza başlık yatağımızı koymuşuz. Burada da kuzey cepheli ikinci banyomuz hemen yatak odasında bulunuyor. İlk banyomuz kadar da geniş diyebilirim. Orada bir duşakabin yapılması gerekiyor. Bilginiz olsun. 72 bin euroya bu daireyi gözüken eşyalarla birlikte almak isterseniz beni arayın, görüşelim. Bu arada neden euro? Çünkü mal sahibimiz, mülk sahibimiz yabancı. Bilginiz olsun. Arayın, görüşelim. İyi günler.